Gedik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Uluslararası Piyasalar Hisse Önerileri ve Model Portföy yayını ile yine karşınızdayız ve bugünkü konuğum Uluslararası Piyasalar Müdürümüz Tarık Erden. Hoş geldiniz Tarık Bey.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Şimdi normalde biz tabii dün yapıyorduk yayını ama bugüne bir ertelemek istedik. Yani bugüne özel bir durumdu. Bundan sonra yine her pazartesi Tarık Bey'le zaten yayınlarımızı devam ettiriyor olacağız. Şimdi dün Tarık Bey ve ekibi Uluslararası Piyasalar Hisse Önerileri ve Model Portföy raporlarını yayınladılar. Her pazartesi yayınlıyorlar. Biz de zaten videonun açıklama kısmına linkini de bırakıyoruz. Oradan da rapora ulaşım sağlayabilirsiniz. Onun dışında Gedik Yatırım'ın diğer tüm raporlarına da Gedik.com bütün bültenler kısmından da bakabilirsiniz. Şimdi ilk sorum, geçtiğimiz hafta da yayın yapmıştık sizinle, hatta ilk yayınımızdı. Bir geçtiğimiz haftaki portföyü değerlendirmenizi isteyeceğim. Ondan sonra da diğer sorularımla devam ederiz.
Tabii, geçen haftaki performansımıza baktığımız zaman yılın ilk haftasıydı. İlk haftasında olumlu şekilde kapattık. Ortalama 3.37'lik bir portföy getirisi sağladık. Endeksin de 1.8 üzerinde portföyün relatif getirisini sağladık. Hisselere baktığımızda Apple'da bir tek stoplandığımızı görüyorum. 129,5'tan eklemiştik biz listemize. %3.09'luk eksiyle portföyümüzden çıktık. Diğerlerinde artı kapadık. Özellikle Delta Airlines ve Barrick Gold oldukça hareketli ve güzel bir hafta geçirdi. %8,5 ve %8'e yakında Barrick Gold'da kar yazdık. Home Depot ve Broadcom'da ise kar al seviyelerimize tam olarak ulaşmadığından haftanın kapanış değerleriyle onları kapatmak zorunda kaldık ve %0.17 ile 4.67'lik kar sağladık.
Peki yeni haftada hangi hisseleri önerdiniz?
Yeni haftada baktığımız zaman ilk olarak United Health Group var. Amerikalı sağlık devi. United Health Group şöyle size grafiğini de yansıtarak göstereyim. United Health Group uzun süredir belirli bir kanalın içerisinde yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Baktığımız zaman da kanalın alt kanalın dip seviyesinde şu an seviyelerinde bulunmakta. Stokastik ve RSI olarak da alım seviyeleri de bulunmakta ve bu da bizi teknik anlamda destekliyor. Bu cuma, bu hafta daha doğrusu artık hisse senetlerinde karlar, hisse başı karlar ve gelirler açıklanacak.
Bizim United Health'i buraya almamızın sebebi de uzun süredir geçen yıldan bu yana daha doğrusu son 3 çeyrektir analistlerin üzerinde getiri ve hisse başı kar açıkladılar. Bu haftada baktığımız zaman 5.18 dolarlık bir hisse başı kar ile 82 milyar 470 milyon dolarlıkta bir gelir açıklaması bekleniyor. Biz de endeks üstü getiri tahminimizde bu hisse senedini ekledik. Baktığımız zaman bu aralıklarda yani şuradan tekrar göstereyim size. 486 ile 496 aralığından bir alım yaptığınız takdirde ki en son kapanışı 490 seviyesinde 530 dolar ile bundan karlı bir şekilde çıkabilir. Durumda satış yerse de 471.40 seviyesinden de pozisyonu zararla kapatabilirsiniz. İkinci olarak da geçen hafta bahsetmiştik. Bu yarı iletken sektöründe, çip sektöründe en kötünün geride kaldığı açıklamaları vardı sektörde. Geçen hafta Broadcom'u eklemiştik. Orada bir %4,5'luk karı aldıktan sonra bu hafta da diğer bir dev olan Taiwan Semiconductor'ı ekledik listemize. 79,5 ile 81 aralığından bunda alım yapılabilir. Şuradan grafiğini de açıyorum. Uzun süredir düşüş görülüyordu. Baktığınız zaman 2021'in başlarından bu yana son çeyreğe kadar düşüş görünüyordu. Fakat son çeyrekte artık alımlar gelmeye başladı. Hareketli ortalamalar seviyesinde görüyoruz hisseyi. Burada da eğer teknik olarak baktığımızda alımları gerçekleştirdiğiniz takdirde 86 seviyelerinden kârla çıkıp 77 seviyelerinden de zararlı pozisyonu kapatabilirsiniz. Bunun da bu hafta aynı zamanda kâr rakamları gelecek. Taiwan Semiconductor'ın da kâr rakamları gelecek. Burada da hisse başı kâr olarak 1.78 dolar, toplam gelir beklentisi ise 20 milyar doların üstünde bir kâr beklentisi var. Daha sonra iki tane finansal ekledik. Finansal kurum ekledik. Biri JP Morgan, diğeri Wells Fargo. Bu hafta Amerika'da enflasyon rakamları açıklanacak. Bu enflasyon rakamlarında bir miktar düşüş bekleniyor. Bu düşüşle birlikte de ekonomik aktivitenin canlanacağı beklentisi yaşanıyor. JP Morgan'da 137 139.75 aralığında bir alım seviyemiz var. Baktığınız zaman Aynı şekilde o da uzun süredir bir düşüş trendindeydi ve son çeyrekte artık yukarıya doğru toparlamaya başladı. Kısa vadede de belirli bir kanalın içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Yükselen kanalın içerisinde. Orada da bu seviyelerden alım yaptığınız takdirde 148.80'e karlı pozisyonu kapatabilir. 132.90 seviyelerinden de pozisyonu zararlı kapatabilirsiniz. JP Morgan'da Cuma günü kar rakamlarını paylaşacak. Hissede 3.11 hisse başı kar bekleniyor. 3.11 dolar. 34.17 milyar dolarda toplam gelir beklentisi var. Diğer hisse senedimiz de Wells Fargo. Wells Fargo'da aynı sebeple aldığımızı belirtmiştim. 42.70 ile 43.55 aralığından alım verdik. Onun da grafiğini açtığımızda belirli bir süredir bir trendin içerisinde, kanalın içerisinde olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde trend alt desteğinin, alt trendin desteğinde olduğunu görüyoruz ve buralardan da özellikle MACD indikatörüne baktığımız zaman alım seviyelerini bize gösteriyor. Wells Fargo'da bu hafta yine açıklayacak Cuma günü rakamlarını 1.27 dolar hisse başına kar ve 19.99 milyar dolarda toplam gelir beklentisi var 3. çeyrekte. Hisseyi 46.30'dan karlı bir şekilde kapatıp aksi takdirde 41.35'ten de zararla çıkabilirsiniz. Son olarak da önereceğimiz hisse senedi Schlumberger. Schlumberger uluslararası petrol araştırmaları sondajı yapan bir firma. Fransız kökenlidir. Özellikle açık deniz sondajında dünyanın en büyük firmasıdır. Baktığımız zaman son dönemde de petrol fiyatlarında hem petrol stoklarında ve enflasyon verisi gelecek bu hafta. Orada da bir hareketlilik yaşanabilir. Özellikle enflasyon döneminde güvenli liman olarak algılanan Amerikan doları enflasyonla yaşanacak geri çekilmeyle birlikte emtia piyasasını hareketlendirebilir. Burada da özellikle JP Morgan, Citi ve Cowen gibi finansal kuruluşların ortalama 60 dolar hedef fiyatıyla portföylerine eklediklerini görüyoruz. Al veriyorlar bu hissede.
Teknik olarak baktığımız zaman da görüyorsunuz son çeyrekte yine aynı şekilde hızlı bir yükseliş vardı ve şuradan destekleyen bir trendimiz var. Hareketli ortalamaların da üzerine atmış durumda. O sebeple şu seviyeleri de aştığı takdirde 40, 50, 55, 56 seviyelerini de aştığı takdirde 59.60'da satış yaparak pozisyonunuzu kapatabilirsiniz. Aksi takdirde de 53.30 seviyelerden çıkış yapabilirsiniz.
Şimdi sizin anlattıklarınız kadarıyla da anladığımla daha doğrusu yurt dışında bilanço sezonu başlıyor yavaş yavaş. Yani Türkiye'de Ocak sonu itibariyle başlarken yurt dışı tarafı biraz daha erken. Dolayısıyla o tarafta da hisse ve sektör bazlı ayrışmalar biraz dikkat çekebilir. Özellikle borsaların seyrini etkileyebilir diye düşünüyorum. Şimdi hazır sizi yakalamışken çok kısaca bir sorum daha olacak ki az önce zaten siz de değindiniz enflasyon tarafına.
Kesinlikle.
12 Ocak günü Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Aralık ayı enflasyonu. Şimdi 31 Ocak 1 Şubat tarihlerinde de Fed'in toplantısı var ve son dönemde de gelen açıklamalara bakıyorum. Özellikle daha dün de bazı Fed yetkililerinin konuşmaları vardı. Faiz artışının devam edeceğini, belki 1 Şubat tarihinde Fed toplantısında 25 veya 50 baz puanlık faiz artışı gelebileceği şeklindeydi. Şimdi sorum şu olacak. Diyelim ki beklentilerin altında enflasyonda bir veri geldi. Enflasyonda düşüş gördük diyelim. Acaba bu enflasyon verisi Fed'le ilgili beklentileri değiştirebilir mi?
Tabii ki bir etken olacaktır. Fakat orada ben bu önümüzdeki dönem için değil de daha ileriki dönemler için biraz daha düşük oranda artış yapılması öngörüsünde bulunuyorum. Yani bu dönem dediğiniz gibi 25 ya da 50 ki büyük bir ihtimalle 25 gelecektir. O yaşanacaktır artış ama oldukça düşük bir rakam gelirse 25 rakamı kesinlikle gelecek diyebiliriz.
25 baz puana biraz daha kesin gözle bakacak gibi duruyor piyasalar bu noktada.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Tarık Bey. Uluslararası Piyasalar Hisse Önerileri ve Model Portföy yayınını da böylelikle tamamlamış olduk. Her hafta olduğu gibi biz yine önümüzdeki hafta pazartesi günü sizinle birlikte yine bu raporu ele alıyor olacağız. Raporun linkini dediğim gibi videonun açıklama kısmına bırakıyoruz. Yayınlarımız da devam ediyor. Dolayısıyla kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolarımızı beğenmeyi.
Ben son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bizim hisse senetlerin için işlemlerinizi UpTrader üzerinden yapabiliyorsunuz. Bizde biliyorsunuz hisse senedi, vadeli piyasalar ve opsiyon piyasaları var. Hisse senetleri üzerinden opsiyonlar da yapabiliyorsunuz. Fakat yatırımcılarımız spot piyasa değil de biraz da risk alarak Kaldıraçlı olarak işlem yapmak isterlerse bizim Gedik FX olarak da 30 adet hisse senedinde kaldıraçlı olarak bir 10 kaldıraçlı bu hisse senetlerini sunuyoruz. O tarafta da işlemlerini yapabilirler.
Bununla da ilgili gerekli linkleri yine videonun açıklama kısmına bırakırız zaten Tarık Bey.
Tamam, teşekkür ederim.
O zaman son cümlem, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Bol kazançlar, hoşça kalın.